Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizlere bugün pizza yapıyorum. Fakat böyle pizzayı emin ki başka bir yerde yememişsinizdir, görmemişsinizdir de. Şimdi e, diyeceksiniz ki nasıl bir pizza bu? Domates ve domates sosu içermeyen bir pizza arkadaşlar. İsterseniz bir yapalım, hep birlikte görelim. Yapmadan önce ben şunu söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, pizzamıza hamurundan başlıyoruz. Ben yarım dozdan yapıyorum arkadaşlar. Yarım dozda iki buçuk su bardağı unum var. Şöyle yarım yemek kaşığı kuru mayam var. Yarım yemek kaşığı tuzum var. Ve bir tatlı kaşığı kadar da şekerim var arkadaşlar. Bunu bir dozdan yaparsanız tabii bunun iki katı kadar malzeme kullanmanız gerekiyor. Evet, şimdi öncelikle dediğim gibi şöyle hamurdan başlıyoruz. iki buçuk su bardağı unumu ben kaseme koydum ve şu şekilde kabıma ortasını açıyorum arkadaşlar. Ve elimdeki tüm malzemeleri saydığım içerisine ilave ediyorum. Ardından suyumu da ilave ediyorum. Fakat suyumu ilave etmeden önce ben şöyle hafiften böyle bir karıştırmak istiyorum. Ardından yavaş yavaş suyumuzu da ilave ediyoruz. Suyumuz tabii ki de ılık su arkadaşlar. Soğuk su kesinlikle kullanmıyoruz. Evet, şu şekilde unumuzu yedire yedire. Evet, bu dozdan yaklaşık olarak üç veya dört pizza çıkacak. Dediğim gibi tabii daha fazlasını da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi hamurumuz şu şekilde elimize yapışmayacak kıvamda olması gerekiyor. Yumuşacık. Şimdi hamurumuzu yaklaşık olarak bir yarım saat dinlendireceğiz. Ee, ben şunu belirtmek istiyorum. Miktarınıza göre, yani yapacağınız büyüklüğe göre buradan iki veya bir tane de çıkarabilirsiniz. üç tane de çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi ben bunu yarım dozdan yaptım arkadaşlar. Siz tabi bir dozdan veya daha fazla da yapabilirsiniz. Evet, şimdi hamurumuzu kabımıza koyuyoruz ve şu şekilde bez ve streçle şu şekilde güzelce kapatıyoruz ve yarım saat dinlendiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az önce de bahsettiğim gibi yok böyle bir pizza diyorum. Şimdi pizzamızda neler var? Arkadaşlar onları bir sayalım öncelikle malzemelerimizi. Şöyle midyemiz var. Kalamarımız var. Ve tabii ki de vazgeçilmezi karidesimiz var. Şöyle kalamarın uç kısımlarını atmadım. Onları da kullanıyorum. Ee, bir miktar balık kullanacağım. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir balık. <clears throat> Somon da olabilir, levrek de olabilir. Ben levreği kullandım. Ve mantarı kullanacağım arkadaşlar. Tabii ki de en önemlisi, dediğim gibi az önce domates veya domates sos kullanmıyorum. Bunun yerine pesto sos kullanıyorum arkadaşlar. Fesleğen sos da bir diğer tabii ismi. Şöyle pesto sostan yapacağım ben pizzamı. Tabii ki de vazgeçilmezi mozzarella de kullanacağım. Evet, ben şimdi bu malzemelerimizi yavaştan şöyle bir hazırlıyorum. Ardından hamurumuzdan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, tabii ki de bu da dikkat etmemiz gereken bir önemli nokta da deniz ürünlerimizin kesinlikle ve kesinlikle sulu olmamaları lazım. Çok güzel kurutmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde pizzada istenilen sonucu elde edemezsiniz. Evet, şu şekilde balıklarımı da ben şöyle ince bir şekilde kesiyorum. Tabii ki de balıkların da kılçıksız olmasına dikkat edelim. Ve derisiz tabii ki de. Evet. Ürünlerimi hazırladım. Şimdi hamurla birlikte yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Şimdi söylemiş olduğum püf noktaya gelelim. Eğer evde yapıyorsanız da fırında yapıyorsanız mutlaka böyle bir yapışma durumu oluyor tepsiye. Yapışmasını engellemek için arkadaşlar şu şekilde bir miktar tepsimize galeta unu serpiyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi yeterli olacaktır bu miktar. Ardından hamurumuzu içine alıyoruz. İçerisinde de yine aynı şekilde elimizden yaydırıyoruz arkadaşlar pizzayı. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi sırasıyla önce pesto sosumuzu koyuyoruz. Ve aynı domates sosu yaptığımız işlemi bu şekilde burada da yapıyoruz.
Evet, burada yaklaşık olarak e, yani bir çay bardağı kadar pesto sos kullanıyorum. Tabi burada bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz de. Tamamen sizin tercihine kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle her tarafına. Evet. Evet. Olay budur. Şimdi mozzarella'mızı da katıyoruz. Burada yine tabii ki de yeterince kullanıyoruz. Yani bir kase veya daha çok olması gerekmiyor. Şöyle yeterince kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi mantarlarımızı dizeceğiz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi mantarlarımızı da dizdik arkadaşlar. Şimdi deniz ürünlerine geçiyoruz. Şu şekilde kalamarlarımızı ilave ediyoruz. Kalamarları tabi Beybi kalamar olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Normal büyük kalamar kullanırsak mutlaka sosta bekletmemiz gerekiyor. Aksi takdirde çok sert olacak ve yenmez bu durumda. Ama beybi kalamar kullanırsanız sizin için daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde bol kalamarlı. Şöyle ben karideslerimi ikiye bölmek istiyorum. Evet, bu şekilde karideslerimi de diziyorum. Vallahi şimdiden ağzım sulandı yani.
Evet arkadaşlar, karideslerimiz de hazır gördüğünüz gibi. Şimdi şu şekilde balığımızı aynı şekilde rastgele de dizebilirsiniz. Yani illa bir sıra olması gerekmiyor. Evet, midyelerimiz ve son olarak da kalan diğer kalamarlarımızı da ilave ediyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, şahane. Oh, şuraya bak, şuraya. Tam bir deniz tabağı oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Son işlemi de yaptıktan sonra şimdi yaklaşık olarak iki yüz elli derecelik fırında, yani dakika vermiyorum, pişene kadar arkadaşlar on dakikada olur, on beş dakikada olur. Bu şekilde fırına veriyoruz. Dilerseniz bir kat daha mozzarella da kullanabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de fırına verebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Benim için bu yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, deniz mahsullü pizzamız çıktı. Şimdi şöyle bir keselim. Ve şimdi de tabii ki de tadımına geçelim. Fakat ben tadımına geçmeden önce şu şekilde pizzamıza bir sos yaptım. Bu sosu tabii söylemedim. Yani tarifini de biraz gizlemek istiyorum açıkçası. Şu şekilde pizzamıza hafiften şöyle sosluyoruz arkadaşlar. Bu yaptığım sos tabii ki de deniz mahsullerinde, deniz ürünlerinde, ahtapot olsun, kalamar olsun mükemmel, e, mükemmele ulaştıran bir sos deniz ürünlerimizi. Evet, şimdilik şöyle bir tadına bakalım da arkadaşlar. Ona göre.
Pesto, pesto sos mükemmel yapmış pizzamızı. Deniz ürünleri zaten şahane. Arkadaşlar herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Eminim ki daha önce hiçbir yerde yememişsinizdir. Fakat yaparsanız göreceksiniz, bana hak vereceksiniz. Evet arkadaşlar, ben tekrarlamak istiyorum. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka yazınız bana. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Beni desteklemeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.